Çekil <laughs> tadı ne güzelmiş. <gülüyor> <gülüyor> ah dişim! Ah, dişim ağrıyor. Ah dişim çok kötü ağrıyor. <laughs> ah ağrıdan <adet abi>, duramıyorum. Ben <laughs> de. çocuklar ne de Dişim bağırıyorsunuz. Çok bağırıyor. Ne oldu ki dişinize? Şeker fare. Şeker parı mı yediniz? Ay çok mu ağrıyor dişiniz? Evet. Çocuklar bakayım dişlerinize. ha Fatma dişin ne hale gelmiş. Böyle bir dişi de ay çirimiş dişleriniz çocuklar. Ne yapalım doktor mu çağıralım? Evet. Doktor. Arıyorum doktoru. Bekleyin tamam mı siz burada? Tamam. Doktor Bey hoş geldiniz. Hoş Kızlar Doktor Bey geldi. <laughs> Dişlerini çürüttünüz. Doktoru çağırdım bak size. Kocaman getirdi <laughs> sizi. Korkmak yok hayır. Onu şeker yerken düşünecektiniz. Bunlar dişler hep çürümüş. <laughs> çürümüş mü dişleri? <laughs> Doktor bey çürümüş mü? Çürümüş. Dişleriniz çürümüş çocuklar. Gördünüz mü? Şimdi çekecek dişlerinizi. Çürük dişlerin hepsini çek. Çıktı. Hepsi çürümüş. Şekerli şeyler yerseniz çürür tabi. Bakalım başka çürükler var mıymış? Doktor bey. Hadi çekin dişlerini artık uyuştu galiba. İyice aç. İyice aç ağzını Fatma. Çektim. Tamam sıra buylemde Buhlem de sıçramam. yemiş. <laughs> Buhlem'in dişini çekiyor doktor. Böyle şekerli <laughs> şeyler yersin dişleri çürür tabi. ya ama değil mi? Hadi <laughs> Hadi <laughs> Tamam. Teşekkür ederim doktor bey. Kızlar geçtin dişlerini. Evet. Sakın bir daha şekerli şeyler yemeyin tamam mı? Tamam. Güle güle doktor bey. Güle bye bye. Çikolata çekiyor. Hulusi. Nereye gitti bu çocuk ya? Tayin buradaydı. Hulusi neredesin? Sen ne yapıyorsun burada? Çikolata mı yiyorsun? Nerede? Anneciğim çikolata şimdi yenir mi? Daha yemek yemedin. Hadi bırak çikolatayı. Hadi anneciğim bırak. Gel kaçma. Hulusi. Bak bırak çikolatayı anneciğim. Daha yemek yemedin ama. Yedim anne ben ekmek yedim. Hülyes hadi gel. Nereye gidiyorsun? Bak kızacağım artık sana. Bak yeter diyorum ya. Ay ne kadar çok yemişsin bak bitirmişsin. Hadi anneciğim bırak bak dişlerin çürür. Dişlerin çürür. Gel kaçma gel. Dur burada dur gel. Hadi bırak. Bırak onu. Bırak. Bırak gel bakayım. Gel içeriye. Hadi, geç geç Sen burada dur tamam mı ben geliyorum şimdi Ay yarılamış çikolatayı Ne kadar yemiş ya Ne oldu Hüleyse Tabii o kadar çikolata yersin Dişin ağrır tabii O kadar çikolata yeme dedim değil mi sana He? Hiç beni dinlemiyorsun Ne yapalım bu dişleri Fırçalayalım mı Tamam gel hadi fırçalayalım. Gel. Şuna bak ya dişlerin haline bak. Mahvolmuş dişlerin. Fırçala hadi anneciğim. Fırçala bakayım. İyice fırçala fırçala. Dişlerini sür anneciğim. He? Fırçala. Bakayım geçiyor mu? Sürt iyice. Sırt sırt sırt. Bakayım dişlerini göster dişlerini. Evet geçiyor öyleyse iyice fırçala anneciğim. Hımm. Bir daha fazla çikolata yeme tamam mı anneciğim? Al ye. Anne. Ne oldu Fatma? Nasıl yapıştı gözüne şeker? Nasıl yaptın Fatma? Anne. Çocuklar. Bakın size şeker getirdim. Kim istiyor? Anne. Ne yapalım biliyor musun? Sayalım kim çıkarsa o alır şekeri. Hadi bir Patma sen say. Portakalı soydum, başı cüme koydum. Demdi yalan uydurdu. Duma duma dum, kırmızı mum. Dolapta pekmez yala yala kız. Hadi dik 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 Fatma dik. Sen bir oyundan çık biz çocuk. Hülisi çıktı şeker. Hülisi al bakalım bu şeker senin. Hadi bakalım ya Aa, Fatma. Üzüldün mü? tamam anneciğim ben sana alırım tamam mı? Hadi Hülyesi sen ye. Hülyesi sen ye tamam mı ben gidiyorum. Hadi atma. Ben sana alacağım tamam mı Al ama. Ben, ne? Yemek? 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 ya yapıştı gözüne şeker. Hii, nasıl yaptın Fatma? <laughs> anneciğim nasıl yaptın ya? Kim yaptı? Hülise. Ne yaptın ablanın gözüne şeker yapıştırmışsın? Yaramaz çocuk seni. Heliydi. Dur Fatma dur şuraya yat çıkartalım anneciğim dur. <laughs> dur. dur acıyor mu? Çok tamam acıyor. anneciğim. Tamam tamam. Yat anneciğim yat da çıkaralım. Acıyor mu? Dur bakalım çıkacak mı deneyelim bir tane. Dur <gülüyor> bakalım. <gülüyor> Açıyor mu anneciğim? Açıyor. Açıyor. çıktı. <laughs> Ay, nasıl yapışmış kız ya. Çıktı bak. Ay gözünde yapış yapış oldu. Yıkayalım tamam mı gözünü?